Hayırdır oğlum? Bir şey mi oldu?
Yok ya bir şey.
Ay burada böyle her an yanık bir türkü söyleyecek gibi dolanıyorsun da.
Yok baba, genel işte ya.
Genel?
Baba, benim bazen böyle gelecek kaygısına kapılıyor gibi hissediyorum.
Gelecek kaygısı.
Evet. Bak yanlış anlama beni. Ben yaptığım işi çok seviyorum. Kaç yaşına geldim baba ya. Böyle bir türlü istediğim noktaya gelememişim gibi hissediyorum. Belki de hiç gelemeyeceğim. Belki de böyle işte bar şarkıcısı olarak kalıp duracağım.
Ee, sen istedin bunu.
Ben istedim. Ben istedim de yarın ne olacak baba? Para kazanıp kazanmayacağım bile belli değil.
Hı. Sen şimdi diyorsun ki yani ben dertsiz yapamam. Canım sıkılır derdim olmadan. Kendime bir dert yaratayım, öyle mi?
Yok babacığım öyle değil.
Sen gel bakayım benimle biraz.
Nereye?
Gel sen benimle gel. Şöyle bir gezintiye çıkalım seninle. Gel oğlum benim, hadi bakayım.
Baba. Baba ya.
Bu kim ya? Allah Allah sahibine Zengin de bir araba ama. Allah Allah ya. Kim bunlar ya? Allah Allah.
Baba. Niye buraya geldik baba?
Dur biraz az bekle. Acele etme. Bak. Bizim adamımız çıktı. Hazırlanıyor. İşe çıkacak.
Çocukları varmış.
Varmış. Hani o senin böyle üstünde hissettiğin baskı, ondan sonra hani o ne diyorsun, hayat kaygısı mıdır nedir? İşte bunların hepsi bu adamda.
Eğer bu adam bu akşam yeteri miktarda, kafi miktarda kağıt toplayamazsa o iki çocuğa ekmek alamayacak. Hani senin böyle yarınların, önümüzdeki günler, bu adamda hiçbirisi yok bunların. Sadece bugünü var. Hani sen dedin ya, ben günü kurtarıyorum. Günü kurtarmak bu. Anladın mı oğlum?
Anladım baba.
Ondan sonra şikayet ettin de bu senin gözünün önünde olsun ha mı? Benim gülüm.
Sağ ol babacığım.